Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Günün 3. açılımıyla, son açılımıyla sizlerle tekrar birlikteyim canlarım. Bugün iki tane harika bakım sizlerle paylaştık. Göz atmayan gönül dostlarım varsa onlara mutlaka baksınlar. Evet, sizinle beraber bu akşam aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi önemli kararları aldı diyeceğiz. Aldığı kararlar nelermiş? Şöyle anlık ve güncel enerjilerle güzel bir bakım yapalım istiyorum. Sizler de bakımlarımızdan yararlanmak, burada çıkacak tüm güzellikleri hayatınıza sevgiyle kabul edebilmek için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup, videolarımızı beğenip açılımlarımızı başından sonuna kadar dinlemeniz yeterli olacaktır canlarım. Çünkü ben bunları yapan gönül dostlarıma sadece niyetliyimdir. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlayacağız. Ben kanalıma abone olan herkese şimdiden niyet alıyorum. Yeni gelen herkese de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bir sonraki açılımımız yarın sabah 08'de. Nasipse sizlerle birlikte olacağız ve aklınızdaki kişi bu sabah sizinle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor hep birlikte değerlendireceğiz. Bütün açılımlarım zamansız zamana niyetlidir ama ilk dakikalarda, ilk yarım saat içerisinde bizlerle olabilen gönül dostlarımın niyetlerimize daha fazla uyumlandıklarını gördüğümüz için bizlerle olmaya özen gösterin derim canlarım. İlk önce harflerim var. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hep beraber harf bulmaya çalışacağız. Harflerime takılmayın, totem olsun diye alıyorum. Bazen çıkabilir, bazen çıkmayabilir. Bazen açılımımızın tamamı size uyabilir, bazen bir harf, bir kart sizlere uyumlanabilir. Bunların kolektif açılım olduğunu, bunları binlerce kişinin izlediğini ve herkes sadece kendi hikayesine uyanı alması gerektiğini alsın canlarım. Bazen burada bir aldatma çıkıyor. Ya Esra Hanım, aklındaki kişi beni aldatıyor muymuş? Bu sana uymayabilir. Sen uyanı kendine alacaksın. O yüzden bireysel danışmanlıklarımız da bu yüzden var. Açılımlarımızda ne kadar uyumlanıyor ve gerçekten kendi hikayenizde sizi neler bekliyor bunu öğrenebilmeniz için canlarım. Evet, harflerimi hep beraber seçeceğiz. Hepinizden şöyle güzel bir enerji bekliyorum canlarım. Bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim G ya da yumuşak G harfi. Üçüncü harfim Diyarbakır'ın D'si. Dördüncü harfim Kastamonu'nun K'si. Beşinci harfim Hakkari'nin H'si. I ya da İ harfi ve Adana'nın A'sı.
Aslında son harfi çekmeyecektim. Kendi geldi. <laughs> Peki. Bakalım harfler kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara kendinizi sabitleyin. Ben de bir göreyim. Bir de aklınızdaki kişiden bir cümle almak istiyorum. Bakalım anın enerjilerinde aklınızdaki o kişi karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Aşk beni korkutuyor dedi canlarım. Aşk beni korkutuyor diyen, <laughs> aşktan korkan bir aklınızdaki kişi karşınızda hakim. O halde sizlerle bir bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde. Madem aşk beni korkutuyor dedi, aşktan korkuyorum dedi. O zaman bir bakalım gündeminde neler var, niye aşktan korkuyor? Daha sonra da gündeminden sonra da sizlerle aklımdaki kişi benimle ilgili hangi kararları aldı diyeceğiz. Gönderin bakalım enerjilerinizi bize şöyle güzelce. Bizler de sizlerle birlikte bir bakmış olalım. Evet, güneş kartıyla açılış yaptık. Ay, inançta sıçrama. Bakalım aklınızdaki kişinin o gündeminde neler var? İmparator olmazsa olmazımız zaten artık. Alıştık ona. <laughs> Evet, şimdi canlarım aklınızdaki kişinin gündemine baktığım zaman artık kararlılığını koruduğu, kararlılığımı koruyorum ve ilerliyorum. Her olasılığa hazırım. Kendimden eminim. Niyetlerim var, arzularım var ve bu arzuların peşinden koşuyorum. Artık hayatım aşk ve iyilikle dolsun. Mutlu olayım, saadet içerisinde olayım, ailemi kurayım, yuvamı kurayım, geleceğimi hazırlayayım. Hayatım renkli olsun, hayatım çoluk çocuğa kavuşsun, hayatımda artık benim de gökkuşağı açsın ve o mutlu son dediğimiz tabloyu artık bir an önce yaşayayım dediği bir gündem içerisine girmiş. Bu yüzden inançta sıçrama var. Kendime inanıyorum. Yüreğimin sesini dinliyorum. Bana keyif veren şeyler yapıyorum. Tünelin sonundaki ışık çünkü hayatımda artık görünmeye başladı. Rahat, rahat nefes alıp yeni planlara hazırım dediği bir gündemi var. Gündeminde taşınma veya seyahat, iş değişikliği, iş yüzünden gideceği bir seyahat ya da reel bir taşınma var. Ama sıfırdan inancında sıçrama, yüreği artık ne istiyorsa onu yapma ve kendime keyif veren şeyleri yapacağım. Artık hiçbir şekilde bana sıkıntı olabilecek her şeyi hayatımdan teker teker çıkartmak istiyorum dediği gündemi söz konusu. Bu yüzden Hem planları daha iyi fırsat, daha iyi tasarlama fırsatı içinde. Doğru yolu bulmak için sezgilerine güveniyor. Yüreğini dinliyor, kendi korkularıyla yüzleşiyor ve korkularının üstüne gide gide güçleniyor. Bu güzel bir şey. Ve bu konuda da istikrar ve verimliliğini artık korumaya başlamış. Bu durumun sorumluluğunu üstüne almış, hatta bu konuyla ilgili iddialı planlar yapmaya hazır bile hale gelmiş diyebilirim. Artık sabırlı olup attığı adımların, yaptığı eylemlerin semeresini almayı beklediğini, ilerlemesini bu süreçte çok iyi değerlendirdiğini ve bir sonraki girişimi için yeni planlar, yeni adımlar içerisinde olmaya çalıştığını bizlere söylüyor diyebilirim. Hayatının artık çok çok güzel olacağını, olumlu düşünmenin gücüyle de hayatını zenginleştireceğini ve artık hayatında güneş açtıracağını, ilham verici bir başarıya imza atacağını da savunuyor. Çünkü artık kendinden emin, zeki, kavrayışlı, ne yapacağını tam olarak bildiği, yaşadığı her şeyden de gereken deneyimi aldığı bir sürecin içerisine girmiş. Ve kariyerinden ziyade artık ilişkisine de zaman ayırmasını gerektiğini fark etmiş. Huzur istiyor. Artık güçlü psikik kavrayışlar içerisinde bulunmak istiyor. Şu anda meditasyonla belki içsel huzurunu yakalamaya çalıştığı bir gündemi de var gibi diyebilirim. Şöyle bir düşündüğümde her şeyin bir nedeni var. Pişmanlıkları bırakıp fırsatları kucaklıyorum. Mutluluğu yakalamaya çalışıyorum. Ve artık her şerdeki hayrı görmeye başladım. Şer dediğim şeyler benim için hayırlı şeylermiş dediği gündemi söz konusu. O yüzden yeni başlangıçlar hazır. Gecikmeler sona ermiş ve artık mutluluk getirecek yeni yönler, yeni adımlar hakim. Ve bunun için şanslı zamanlamalarda olduğumu da düşünüyorum diyor. Hayatımda yeni işler var, yeni paralar var, yeni zaman var, yeni destekler var. Her şeye yeniden başlamak var. Ve benim yaptığım akıllı planlamalar biliyorum ki beni refaha ulaştıracak, bir sonraki adımı attıracak ve beklediğim gibi gerçekleşecek bütün hayallerim. Evet, karşıma çıkan birçok imkan, birçok fırsat kaçırdım. Duygularımın farkında olmadım. Sürekli olumsuzluklara veya kaçırdığım noktalara odaklandım ama artık bir durumun sonu geldi ve ben nihayet özgürüm. Önümdeki yeni fırsatları değerlendiriyor ve geçmişin kötü izlerini arkada bırakıyorum.
Çünkü karşıma harika şeyler yapmam için yeni fırsatlar çıktı. Bu bir mucize benim için. Ben de bu fırsatları iyi değerlendirmem, en güzel şekilde değerlendirmem gerektiğinin de farkındayım diyor. Artık beni sıkan her durumu geri bıraktım dediği bir gündemi söz konusu ve arzularının peşinde gittiği, her türlü, her duruma karşı meydan okuyabileceği heyecanlı yeni maceralara hazır olduğunu bizlere söylüyor diyebilirim. Ve son olarak gündemine baktığımız zaman artık nasıl diyebilirim? Ne yapacağını bilmesi, ne yapacağını bilen inancı, ruhsal gelişmesini tamamladığı gibi artık hayatında kutlamaya değer bir takım olaylar da getireceğine ve güzel süreçlere adım atacağına da inandığı bir sürece gireceğine inanıyor diyebilirim. Çok güzel bir gündem, çok güzel bir inançta sıçrama ve bu inançtaki sıçramaları da onun birçok alanda eylemselliğe itecek diyebilirim. Peki madem gündemi bu şekilde, o halde bize bir söyle bakalım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi hangi kararları aldı? Size dair hangi kararları var? Hangi kararları aldı? Aldığı kararların arasında neredesiniz? Şöyle bir detaylı bakalım. Valla birçok kartı devirdi. Çok fazla kararlar var gibi. Hadi bakalım. Bakalım aldığı kararlar aklınızdaki kişinin nelermiş? Şimdi canlarım ilk önce şunu söyleyebilirim ki aldığı kararların en başında şu var. Bütün problem, bütün sıkıntı, aşılamayan her türlü zorluk. Bunlarla ilgili bir yenilenme. Bunlarla ilgili dönüşüm sürecinde ilerleme. Artık her türlü sıkıntım, her türlü problemim geri kaldı. Her türlü problemi geride bıraktım. Yenileniyorum, dönüşüm sürecindeyim ve tazeleniyorum.
Ruhsal olgunlaşacağım ve gerçekten büyüme evresine artık girebiliyorum dediği bir kararı var. Özellikle ara bozucu insanları hayatından çıkartmak. Artık uzun zamandır uyuyamadığı, vicdanının içinin huzurunun huzur bulamadığı daha doğrusu diyeyim, her süreci bitirmek. Hayatında öyle köklenmek, öyle köklü ve sağlam ilişkiler kurmak istiyor ki sağlık ve huzur uyandıran bütün bağlarını sıklaştırmak istiyor. Ve artık hayatında her mevzunun, her gündemin temelini sağlam bir zeminin içerisinde oturtmak istiyor. Karmaşa içerisinde bu zamana kadar kaybolmuş, çıkmazlar içerisinde çıkar yol arayıp bulamamış, sürekli duvarlara çarpmış. Kendisinin o ketum, o bencil, o taviz vermediği konular onu büyük bir labirente ve büyük bir kısır döngünün içerisine almış. Ama artık tutkularının peşinde ilerliyor. Artık gerçekten arzu ettiği her neyse dediği gibi gündeminde onun peşinden koşuyor ve arzularının gerçekleştirmek için hamleler atma kararı almış gibi gözüküyor. Çok ikilemlerde kalmış, çok kararsızlık enerjilerinde kalmış ama şu anda dinlenmeye ve duaya yöneldiğinde manevi inançlarını yükselttiğini, ruhsal uyanışını tamamladığını ve hayattan artık anlam arayışı içerisine girdiğini de savunuyor diyebilirim. Keskin kararları var, radikal kararları var, bir arada olma kararları var. Bütün fareler teker teker ilişkinizden ve hayatınızdan gideceğini, artık kavuşmak için, bir arada olabilmek için, sizle bir bütün olabilmek için ne yapması gerekiyorsa bunu yapması gerektiğini özlemiş. Kavuşmayı istemekle günlerim geçiyor. Senin ayağını kurmakla günlerim geçiyor ve özledim, bir arada olmak istiyorum diyor. Tamamlanmak istiyor, aile kurmak istiyor, saadet içerisinde olmak istiyor. İlişkiyi daha güzel, daha üst bir mertebeye taşımak istiyor. Artık o pasiflik, o durgunluk, o bekleyen enerjilerin gittiğini, mecburi uzaklaşmaların bittiğini, tartışmalar, çekişmezlikler, uyuşmazlıklar bittiğini, yaşadığınız anlaşmazlık ve fikir ayrılıkları bittiğini, çevredeki olumsuz enerjiler bittiğini, artık daha kale gibi sağlam, daha kendinden emin eylemler ve adımlar içerisinde olabileceğinizi savunduğu bir döngüsü söz konusu. Mutlu olmak, saadet olmak ve gerçekten sizin hak ettiğiniz değeri size sunabilmek en büyük kararlar arasında yer alıyor. Problemler, gerçekten hayatında problemler var. Bir önceki açılımımızda da çıkmıştı bu. Aşmakta zorlandığı problemler, itiraf etmekte, anlatmakta, aktarmakta zorlandığı problemler var. Ama bunlar da aslında aşılabilecek, zaman içerisinde aşılabilecek sorunlar olduğunu düşünüyor. Çok fazla burada yeni bir başlangıç, yeniden bir arada olma kararları almış gibi gözüküyor. Uzun zamandır önünü göremediği, Karar veremediği, yolunu çözemediği süreçlerde bir aydınlık mertebesine ulaşmasını istediği kararlar var. Artık kontrolü eline almak, ne istiyorsam onu yapmak istedim dediği kararlar var. Arkasından dönen her işe gözünü açtığı, etrafındaki insanların belki lafını sözünü dinliyordu. Artık bunları da dinlemek istemediğini ve çevredeki bütün olumsuz enerjilere göz kulak kapattığını, hatta belki onları dinlediği için o çevrenin olumsuz enerjilerini aldığı için ilişkinize ve size yansıtıyordu. Hatta bu yüzden belki aranızda bir kopukluk oldu. Artık bu insanlara, bu süreçlere karşı tamamen sırt dönme kararı almış. Kısacası aldığı kararlarda onu olumsuz gelen her şeyi tamamen geri planda bırakmış. Çünkü seviyor. Çünkü aşık ve bu duygularla hareket etmek istediği gündemi söz konusu. Artık önündeki her bir yük teker teker omuzlarından düşecek. Teker teker bunların hepsini de ortadan kaldıracak. Hani o dedi ya, ben istikrar ve verimliliğimi koruyacağım. Evet, bunu devam ettirecek. Huzurlu günler, güneşli günler, saadetli günler. Çünkü çok yakınınızda hakim gibi gözüküyor. Artık bütün olumsuz düşünceleri bitirip daha çok ortak bir paydada nasıl bir buluşabiliriz, ortak bir noktada nasıl bir şeyleri var edebiliriz, bunlara odaklandığı bir süreci olacak. Ve kendisi de arkanızdan tilkilik, kurnazlık yapıyorsa bunları da artık bir sonlandırma kararı almış gibi gözüküyor. Gerçekten çevresiyle ilgili tartışmalar, çevresiyle ilgili engeller var. Bu engelleri de aşmak en büyük kararları arasında yer alıyor diyebilirim. Bunun haricinde aldığı kararlara baktığımızda aslında hani dedik ya, tutkularının peşinde koşmak istiyor. Bir anda bir adım, bir anda bir eylemle artık o çıkmazlar ve o pintilik, cimrilik her şeyi bir kenarda bırakarak ani bir hızla beklenmedik haberlerle, havadislerle sizin karşınıza gelmek ve biraz daha adil olmak istediği gündemi söz konusu. Çünkü çok özlemiş. Beraber geçirdiğiniz günler var, bu aşkı doyasıya yaşadığınız veya bu aşkta çok sınavlar verdiğiniz ama ufacık bir şeyde bu sefer tökezlediğinizi düşündüğü süreçler var. İşte bunları ortadan kaldırmak ve kutlamaya değer adımlar, ilişkiyi daha güzel, daha üst boyuta taşımayla ilgili adımlar atma arzusu içerisine girmiş gibi hissediyor. Ve artık bir olgunluk mertebesine girip belli bir noktada artık bir şeyleri oldurabileceğine inancı tam diyebilirim. Kararlar alınacak diyebilirim. Bu süreç tabii ki onu da yormuş. Bu süreç onu tabii ki çıkmazlara ve yorgunluk sürecine itmiş ama asla size olan sevginizden vazgeçmesine sebep olmamış. Bazen hayal kırıklığına düşmüş, bazen umutsuz görmüş, bazen gerçekten içi hiç rahat etmemiş.
Yanlış tercihler, yanlış kararlar almış ama ne olursa olsun artık otoriterliğini ve verimliliğini koruyabilecek potansiyele gelmiş. Çünkü dönüşüm ve yenilenme raddesine girdiğini, artık kavuşabilmeniz için gerçekten elinden gelen her ne varsa bunu yapabilecek potansiyele erdiğini bizlere söylüyor diyebilirim. Ve aldığı kararda zaten kupa onlusu ve değnek dörtlüsüyle tamamlama, ilişki boyutunu her neyse üst boyuta taşıma, konuşmuyorsanız iletişim, iletişimdeyseniz söz, nişan, evlilik, evliyseniz bu ilişkiyi bir bebekle, bir çocukla taçlandırmak, ilişkiyi bir üst boyuta taşımakla ilgili her türlü kararlar aldığını ve özlediğini de savunuyor diyebilirim. Evet, sizinle ilgili aldığı kararlar bunlar da inşallah güzel olanlar da tez vakitte hayatınıza sevgiyle aksın. Peki günün olumlama cümlelerini seçelim. 3 tane olumlama cümlem var. Birinci numarayı seçen gönül dostum, yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum. Gün içerisinde bunu tekrarlamayı unutma. 2 numara olumlama cümlen, vücudum değerli bir hediye. Sen de gün içerisinde bunu tekrarla. Ve 3 numara, değerliyim. Evet canlarım, üçünü de gün içerisinde tabii ki tekrarlayabilirsiniz. Size hangisi uyuyorsa onu alıp kabul edebilirsiniz. O halde aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu diyelim. Kanalımın bütün abonelerine şifa olsun, helali hoş olsun diyelim. Bir sonraki açılımımız dediğimiz gibi nasipse yarın sabah 08'de sizlerle birlikte olacak. Aklımdaki kişi bu sabah benimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor diyeceğiz. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.